Arkadaşlar, bu dersimizde tamlayan düşmüş isim tamlamasından bahsedeceğiz. Türkçe'de şahıs zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar ilgi eki ini alarak tamlayan olursa benim, senin, onun, bizim, sizin, onların şeklinde cümlede tamlayan kullanılmayabilir. Buna tamlayan düşmüş isim tamlaması denir. Kısaca benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcükleri, şahıs zamirleri tamlayan olduğunda biz bu sözcükleri, zamirleri cümlede kullanmayabiliriz. Buna tamlayan düşmüş isim tamlaması denir. Ayrıca tamlayan eki in iki sözcükte im şeklinde dönüşür. Ben ve biz zamirlerine tamlayan ekini getirdiğimizde benin, bizin değil, b'den dolayı benim, bizim olur ve tamlayan eki im şeklinde dönüşür. Örneklere baktığımızda birinci örnekte düşmanlarımı severim, kusurlarımı yalnız onlar açıkça söyleyebilir. Aslında benim düşmanlarım bir isim tamlamasıydı. Benim tamlayan, düşmanlarım tamlanan, tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede düşürülmüştür. Düşmanlarım tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Benim kusurlarım bir isim tamlamasıydı. Benim tamlayan, kusurlarım tamlanan, tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede kullanılmadı, düşürüldü. Kusurlarım tamlayan düşmüş isim tamlaması. İkinci örnekte akılsızlar hırsızların en zararlılardır. Zamanımızı ve neşemizi çalarlar. Bizim zamanımız, bizim neşemiz bir isim tamlamasıydı. Tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede kullanılmadı. Zamanımız, neşemiz tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Üçüncü örnekte insanları gözünüzle ya da aklınızla anlamaya çalışmayın. Ancak kalbinizle tanırsınız. Sizin gözünüz, sizin aklınız, sizin kalbiniz isim tamlamasıydı. Tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı düşürüldü. Gözünüz, aklınız ve kalbiniz tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Dördüncü örnekte bir insana sırrını verdiğinde özgürlüğünü de verirsin. Senin sırrın, senin özgürlüğün isim tamlamasıydı.
Tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede düşürüldü. Sırrın, özgürlüğün tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Son örnekte dünyadaki en güzel üç kadın, annem, gölgesi ve duvardaki fotoğrafı. Benim annem, onun gölgesi, onun fotoğrafı isim tamlamasıydı. Tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede düşürüldü. Annem, gölgesi ve fotoğrafı tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Kısaca cümlede bir ismin önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların tamlayanlarından birisini getirebiliyorsak orada tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır. Örnek soruya baktığımızda Ceyhan'da onun parası kalmamıştı. Onun tamlayan parası tamlanan, tamlayan şahıs zamiri olduğundan dolayı cümlede kullanılmadı. Parası tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Arkadaşlar ayrıca unutmuyoruz. Tamlayandaki ek ilgi ekidir. Tamlanandaki ek ise iyelik ekidir. Türkçe'de iyelik ekinin diğer adı tamlanan ekidir. İlgi ekinin diğer adı ise tamlayan ekidir.